Biraz bekle, senin de ateşine bak.
Son zamanlarda mevsimsel hastalıklarda artış var. Özellikle de çocuklarda bu durum daha fazla görülüyor.
iki üç haftadır geçmeyen bir öksürüğü vardı. Bir de sürekli burun tıkanıklığı vardı. Onun için geldik doktor ama çok kalabalık aşırı derecede ve hani bunun bir e, salgın olduğunu söylüyorlar bize.
Son bir buçuk iki aydır gerçekten hastane başvuruları çocuklarda üç dört misli arttı. Bu sadece bizim hastanemizde değil, bütün hastanelerin çocuk servisleri yoğun bir hasta akışı altında.
Çocuklarda en sık görülen hastalıksa R S V virüsünden kaynaklanıyor.
Çok ciddi bir hasta yükü altındayız. Bunların hepsinin üç aşağı beş yukarı benzer belirtileri oluyor. İşte öksürük gibi, burun akıntısı, halsizlik gibi, bazen ateş gibi ya da solunum sıkıntısı gibi.
Hastanelerin çocuk hastalıkları bölümünde bugünlerde bir yoğunluk yaşanıyor. Koronavirüs yanında diğer virüs ve bakterilerin neden olduğu hastalıklarda da bir artış var. Uzmanlar bu durumda olan çocukların mutlaka hastaneye götürülmesini belirtiyor. Çünkü koronavirüsü diğer hastalıklardan ayırt etmek o kadar kolay değil.
Çocuklar koronavirüsü büyük oranda belirtisiz geçirse de evdeki büyüklerine hastalık bulaştırma riski var. O nedenle hastalığın ne olduğunun tespiti için test yapılması büyük önem taşıyor.